Sevgili izleyiciler, değerli arıcı kardeşlerim. Şu anda Ankara e, Kalecik ilçesine bağlı Değirmenkaya köyündeyiz. Buraya geliş nedenimiz on beş gün önce Veteriner Fakültesindeki bir sempozyumda e, arıcı çiftçi olarak e, sunum yapan ve aynı sunumda e, benim de arıcılığın genel sorunlarıyla ilgili sunumunu yaptığım oturumda tanıştığım Nezaket Osan Hanım'la beraber e, arıcılık yaptığını ve iki yüz elli civarında arısı olduğunu, köyünde kendisinden başka kimsenin arıcılık yapmadığını, arıcılığı bilmediklerini, bu köye gelin geldiğinde yaşadığı anılarını, hatıralarını, çünkü çok özel e, anılar var, benim çok dikkatimi çekti. Kendini köyünde kayınpederine kabul ettirebilmek için verdiği uğraşı ve mücadeleyi kendisinden izlemek istiyoruz. Nezaket Hanım, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ olun, teşekkürler.
Şimdi e, bize Ankara'da iki yüz elli kovanın olduğunu söylediniz.
Evet.
Burada az miktarda var, orada var, e, kalenin arkasında var, duvarın arkasında var derken arı sayın var.
Evet. Evet, burada var.
Nedir bu arı sevdalığı? Sana ne zaman bulaştı? Ne zaman arıcılığa başladın?
İlkokulda, ilkokul öğretmenim e, arıcılığı biliyormuş. Bizim bilmiyorduk yani, haberimiz yoktu.
Hı.
Babamın da iki tane karakovan sepeti, sepet arısı vardı.
Babanın.
He, babamın.
Hı.
E, bir gün dedi e, bu sepette olmaz, biz bunu feni kovana geçirelim dedi.
Hı.
O yıl işte dedem de çok aksi birisiydi. Babama hep kızıyordu. Yani arıdan bir şey mi olur? Niye bu arıyla uğraşıyorsun?
Sinekten ekmek çıkar mı?
Ha, masraf ediyorsun filan diye. Tabii o kovanları alırken filan para ödediğini biliyor.
Para dönecek.
Kalabalık bir aileyiz biz de. Çocukların altı kardeşiz. Altı kardeşin en büyükleriyim ben. Sonra onu kovana geçirdiler. Kovana geçirirken sürekli ben yanlar, yanlarındayım. Çünkü öğretmenim ya, ilgimi çekiyor. Sürekli onun yanındayım. Ee, o yıl, ertesi yıl çok güzel bir verim alındı. Verim alınınca öğretmenimiz de, öğretmenim dedi ki, Remzi Bey burada arıcılık yapmalısın. Çok güzel nektar var.
Hmm, babana.
Evet, babama.
Evet.
Sonra işte e, Öyle böyle derken işte babam o balı sattı. O şeyden e, ilk sene aldığı balı.
İki kovan baldan.
İki kovan baldan bir işte şeye lokantayla anlaştı. Oraya götürüyor, veriyor. Parasını getiriyor, dedeme veriyordu.
Hmm.
Yani dedemi memnun etmeye ve onu razı etmeye çalışıyordu. Sonra dedem baktı ki iyi bu iş güzel, para var.
Para var bu işte. Güzel.
Sonra işte e, e, o arada okulum bitti benim.
İlkokul.
İlkokulum bitti.
Hı.
E, ortaokula gitmem gerekiyor. Ortaokula gitmek istedim. Dedem dedi yok, başka köyde okul. Bizim köyümüzde yok.
Kızlar okumaz dedi.
Kızlar okumaz.
Ne iş var kızın okulda?
Kızlar okuyup da ne yapacak dedi.
E, ne yapacak okuyup da?
He, ne yapacak okuyup da, kız kısmı, kız kısmısı değil mi dedi.
İki tane inek gütsün. E, neydi?
Evde kardeşler çok, bakılacak onlara, yani işçiye ihtiyaç var.
<laughs> Eyvallah. <laughs>
Sonra ben çok üzüldüm ama hayalimde hep hemşire olmak vardı.
Hmm.
Hani o da e, hemşire olmamın nedeni de iki tane kardeşimi kaybettik. Tabii o da dedemin yüzünden oldu. Biraz hemen e, hastalanır hastalanmaz çocuk doktora mı gider filan, kızamıktan kaybettik.
He, kızamıktan. Evet.
Ben dedim hani ben hemşire olursam hani çok üzülmüştüm.
Hasta olanları kurtarırım. Evet.
Kurtarırım işte, yani bir yardım ederim.
Çok güzel.
Annemin çok üzüldüğünü gördüm. Çok hüzün yaşadık. Neyse öyle böyle derken on altı yaşıma geldim. on altı, ha, on altı yaşıma geldiğimde evlenmelisin dediler.
Evlenme çağın geldi.
Evleneceksin, evlilik yaşına geldin.
Sen daha burada, sana burada yemek getirmeyiz, ekmek vermeyiz dediler.
E, ben dedim yok. E, ha, aynen öyle söylediler. Ben dedim yok, evlenmek istemiyorum. Ben hani e, okumak istiyorum ya da bu işi öğreneceğim. Neyse o arada dediler isteyenler var seni. İsteyenlerin içinden Allah'tan ki bana seçme şansı verdiler.
Ha, sana gösterdiler, dediler ki bir, iki, üç, dört tane <laughs> isteyen var.
He, bir, iki, üç yani isteyenler var.
Hangisini istiyorsun dediler.
Hangisini istiyorsun diye e, seçme şansını verdiler.
Eyvallah, çok güzel.
Yani o, onu, o beni sevindirdi. Evlendik. Sonra bizim oralarda bize şey olur hani Değirmenkaya.
Sen nereliydin? Hangi köyden? Sen de bu köydensin.
Bu aynı köylüyüz.
Ha, aynı köylüsünüz. Baba evin nerede buraya?
Aynı köylüyüz. Köyün ortasında.
Ortasında. Evet, tamam.
Hı hı. Köyün ortasında da babamın evi var.
Hı hı.
Sonra o arada işte eşimi seçtim. Dedim hani bu bu ha ha bu dedim biraz daha böyle şey hani uygun birisine benziyor.
Bunlar içerisinde adam olursa bundan olur. <laughs> Evet.
Tabii öyle şey görüşme görüşme yok yani, gene de uzaktan seçme şansı.
Yok.
Sonra işte evlen
Bir dakika. Şimdi bir, orada bir soru sormam lazım.
ha
Sana dediler ki bir, iki, üç tane adayın var. Sen bunları böyle e, gözledin mi ya arada sırada bir karar vermeden önce? Hangisi ne iş yapıyor falan.
zaten köy Yani birazcık e, eşim böyle daha böyle girişimci, uyanık, uyanık birini dedim beni anlayacak bir şekilde.
Sordun, soruşturdun mu? Girişimci, uyanık.
Tabii çok gele isteyen oldu yani köyde bir iki üç değil yani epeyce bir isteyen oldu.
Evet, hadi.
Bizim hani burada on bir on üç yaş.
Sana tabii kızlar içerisinde biraz uyanık kızlardan e, olan birisi olarak o kadar tali, taliplin fazla oldu.
Evet de hani dedeme kalsa şey, seçme şansı yok. Babam hani ısrar etti. Artık burada seçsin yani istediği biriyle evlensin istedi.
Ha, evet. Evet, evlendin.
Ya bizim burada hep şey yaparlar hani böyle çeyiz götü kızlara, gelin giden kızlara çeyiz için koyun, keçi, inek işte böyle şeyler verirler.
Hı hı.
Herkes ne şey istiyorsa onu verir. Babam dedi ki bir kovan arı vereyim benim kız, kızım sana dedi. Sen bu işi biliyorsun dedi, yaparsın dedi.
Aa, sana çeyiz olarak bir kovan arı verildi.
Bir kovan arı. O bir kovan arıyı aldım.
Çok güzel.
Eşimin evine doğru yolculuğa çıktık.
Çok güzel. <laughs> Evet.
Neyle karşılaşacağız bakalım. Oraya gittik ki orada orada da var bir dede.
Orada da bir dede var.
Ha, o, o dede kayınpeder. Dedemin yaşına yakın bir aynı şeyde yani fikir, düşünce aynı. Başladı sabah şey dedi, herkesin gelini dedi getirir, düve getirir, düve, düve.
İnek getirir, e, düve, düve getirir, koyun getirir.
Düve getirir.
Bizim geline sinek getirdi.
Sen getire getire bir kovan sinekle geldin dedi. Onun gözünde o sinek şey yani bir kovan uçan kaçan bir kara sinek.
Çok güzel.
Para getirisini hiç bilmiyor.
Evet.
Çünkü ben gördüm orada onun para getirisini, hani babamın yanında yaşadım.
Anladım.
Neyse işte ben arta kalan işlerimde bunlarla uğraşıyorum. Bir kovan arıyla uğraşıyorum. Sonra işte köyde destek veriliyor devlet tarafından diye bir duyum oldu.
Hı hı.
Tabii ben kayınpederime çok uğraştım. Dedim hadi biz de alalım kovan, boş kovan. Hani bazıları da inek aldı. Ben kovanı tercih ettim. O da kayınpederim de inek alma taraftarı.
Hı.
Yok dedim, ben dedim kovan alacağım. İkna edemedim.
Ha o zaman kayınpederin dedi ki ya bu ne biçim gelin?
Tabii.
Düve getirmedi, koyun getirmedi, şimdi yine sinekle uğraşıyor.
<laughs> Öyle diyor.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Sonra şey yaptık işte ben ikna edemeyince babama yardım istedim. Babam geldi, biraz konuştuk ettik, ikna oldu ama ertesi yıl gene başladı. İşte diyor e, daha içinde arı falan yok, boş sandıkları getirdik diyor. Hanım diyor artık elma toplarız içine diyor. Bunlara bir de para ödeyeceğiz. Tahtaya ihtiyacımız vardı ya diyor. Böyle şey yapıyor yani, kızıyor.
Tamam, tahtaya ihtiyacımız vardı. Bunlara e, elma doldururuz onlara.
Ama ben hiçbir ses, hiçbir şey demiyorum. Yani sabırla dinliyorum onu. E, diyorum göreceksin sen. İşte dedim baba bunların içine arı alalım. Başka yerlerde böyle sepet arılar vardı.
Hmm.
Onları getirdik, boşalttık. Babamdan çerçeve aldık. Hani onlar yuvarlak çünkü kovana konmuyor. Tabii babam dedi sonra hani şey yaparsınız.
Düzeltirsin işi.
E, para konusunu sorun etme filan diyor. E, sonra onları doldurduk. O sene Çok güzel baktık. Bir yıl geldi ki yani ne diyeyim yani artık şansımdan mı ne? Yani bir kovandan kırk kilo bal alınır mı? Aldım.
Alınır.
Aldım ben.
Aldın.
altmış kilo, kırk kilo. Bu balı e baba ben nasıl satacağım ben bunu? Kızım sen sıkıntı yapma dedi. Biz hani pazarını buluruz. Çünkü daha ben bir yer bilmiyorum, etmiyorum.
Yani kayınpederin değil, baban. Ha baban yapıyor.
Babam, benim babam, kayınpeder.
Hani sana destek oluyor.
Kayınpederim gözlemliyor sadece, gözlemliyor. O sene arılar oğul veriyor.
Ve seni de kara listeye yazdı. Bizim gelin sinekçi dedi.
Ha, öyle diyor.
Eyvallah.
Hiç umursamıyor. Şimdi bizim buralarda hani şeyi atlamayayım da konuşurken otuz tane kovan doldurduk biz. Onun bakımı var. Tam fi ekeriz biz burada hayvan yemi için, arpa fi. Kayınpederim diyor ki gel benimle tarlaya.
<laughs> Sen de tabii güneşli havada e, arılar var.
Ben de gitmek istemiyorum. Hayır. Tarlada zaten çalışıyordum. Arılar e, oğul veriyor, çerçeve koyacağım, kat koyacağım, mumlarını takacağım.
Hı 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 hı.
Yani o kadar koşturuyorum ki ben. Hem evin içi bağ bahçe işi, arta kalan da bunu buradan ayrılmak istemedim. Her gün akşam eve geliyordu. İşte diyordu ellerin gelinleri tarlada çalışıyor, benimki evde yatıyor.
Oo. Bundan daha büyük şey olmaz.
Yani kay, al sağ olsun kayınvalidem biraz sahip çıkardı hani. Niye yatsın o da işte şu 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 ondan ne gelir bana ne gelir der diye bağırıyor böyle. Neyse o yıl sabra, sabırla şey yaptık, bal verimini aldık. Balı sattık. Hiç ben o, demiyorum yani bir şey alacağımı. Sonra buna gittim. Baba dedim biz traktör alalım. Traktörü yok. Traktörü aldık. Kayınpederime traktörü o sene o kazançla aldık.
Yani o dışarıdan aldığın otuz kovanı doldurduğun e, arılarla beraber tarlaya gitmedin kayınpederinle beraber sana e, sitem etti.
He, arılarla gitmedim. Arılarla ilgilendim.
Arkandan konuştu. Bizim gelin amma da evde yatanlardan oldu dedi.
He, ikisinin başını bekliyor dedi.
İki, <laughs> ikisine çobanlık yapıyor dedi.
He, gitmedi. İşte
Sen otuz arından aldığın e, ürünle beraber yılda bereketliydi.
ürünle ben yıl çok güzeldi.
E, otuz aldığın ürünü sattın. Sattığın ürünle kayınpederine bir traktör aldın.
Kayınpederime bir traktör aldım.
Oo! Onu abad ettin onu.
Traktör aldım. <laughs> O kadar mutlu oldu, sevindi ki. Tabii tam şeyini de göstermiyor ama ben onu hissediyorum sevindiğini. Sonra ertesi yıl oldu, gene sezon başladı. Kayınpederim bir baktım, e, eline çerçeveleri almış temizliyor. İşte ben bunu nasıl yapacağım, nasıl edeceğim.
<laughs>
Aa, işte orada mücadeleyi ben kazandım.
Sabırla mücadeleyi kazandın.
Sabırla mücadeleyi ben burada kazandım. Baktı ki yıllardır traktörü alamamış, traktörü alınca dedi bunda iş var. Sonra ertesi yıl, ha işte ertesi yıl o fiye ekiyordu ya hani hayvan yemi için.
Bu bizim gelin akıllı gelin dedi mi? Hı hı.
Tam arıların mevsimine denk geliyor. Onu kaldırdı. Ekmedi artık. Gitti, şey yapmadı.
Ee, sonra işte öyle böyle derken traktör aldık. Çevrede e, bazı e, komşulardan meraklananlar oldu. Yanıma gelmek isteyip arıyı görmek istediler. Tabii sokmuyor mu? Sen nasıl yapıyorsun? Yapabilir misin? Bayansın. Yani görmeseler inanmayacaklar. Mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
İnanmayacaklar ama sonunda bu işi yaptım. Sonra devlet tarafından bir arı dağıtıldı. Arı dağıtıldı ama içinde varovalı ve bu e, Muğla'ya uygun Muğla tipi varova kaynayan içinde arılar.
Muğla tipi. Muğla arısı.
Dedik biz hani bu arıları veriyorsunuz ama yazık. Bayanlar onda da üç dört tane bayan. Ama nasıl hevesliler çünkü nezaket yapar da biz yapamamayız diyerek tabii bu köylü yola çıktılar.
Hı hı. Onlar da bu köylü değil mi? Evet.
Dedim ki bak bunların hayaliyle oynuyorsunuz. Bunda arılarda hastalık var. Bizim arılara da arazide bulaşıyor yani.
Hı hı.
Kovana geliyor. Bir baktık tam bal sezonu, arılar şey e, mücadele edemiyorsun, bal geliyor. E, ne yapacağız? Bir yirmi tane falan kovanı söndürdüm ben. Mücadele edemediğim için.
İlaçlamayı da o zaman belki de yeterince bilmiyorsun.
İlaçlama yapamıyor. Hayır, ilaçlamayı biliyoruz, yapıyoruz ama zamanı geçti. Tam bal sezonunda ben ilaçlama yapamıyorum.
Ha.
Yani çünkü bal sezonunda nasıl ilaç yapacaksın, yapamam ki.
Tamam.
Mümkün değil. Sonbahara kadar artık bal hasatını aldık ama arı kalmadı içinde. Söndü kovanlarımız. Onlarınki zaten hemen öldü.
Onların tabii.
Onlarınki bitti.
Mevsimi bitirmeden öldüler.
Onların hayali sona erdi yani. Çok da üzüldüler. Önce beni anlamıyorlardı ama sonra üzüldüler yani keşke seni dinleseydik filan dediler. Öyle bir zarar gördük.
O gördük dedin, orada dur. Şimdi bir de eşini çağıralım buraya. O bir maske alsın bakalım yanına. Ee, gelsin buraya, bir de senin o günlerini bir de ondan dinleyelim bakalım. Babasına karşı nasıl mücadele etti? Seni korudu mu? Yoksa sana da <laughs> arkadan ya sen ne biçim kızsın?
Ne?
Ne işin var sinekle dedi mi? Bir gelsin bakalım buraya. Tahsin Bey, merhaba, nasılsın?
Merhaba Avni Bey, hoş geldiniz arılığımıza.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Tahsin Bey, Nezaket Hanım'dan e, geliş hikayesini, arıcılığa başlama hikayesini duyduk, dinledik. Şimdi o zamanı siz nasıl e, yorumluyordunuz, değerlendiriyordunuz eşinizi? Ya acaba bu işe devam etmese de babamın isteklerini yerine getirse şeklinde bir e, duygunuz var mıydı? Ne düşünüyordunuz o zaman?
Ya şimdi e, arıcılık benim bilmediğim bir şeydi.
Evet.
Yani e, evlenene kadar, e, o bir kovanla tanışana kadar ben de arıcılığı bilmiyordum.
Hı.
Ama tabii daha sonra e, gerek kayınpederimin e, tavsiyeleri, gerekse e, eşimin e, arıcılığı bize isteği bize anlatması, böylece biz arıları her geçen gün biraz daha sevmeye başladık.
Arzusu, isteği. Hı.
E, bu sevgi arttıkça yani ister istemez zaten yapabileceğimiz de başka bir iş yok.
Hayır yok da. Şimdi e, baban Onu tarlaya götürmek isterken tarlaya gitmeyen gelinin aleyhine konuştuğunda sen ne diyordun babana?
Yoktu ki o burada.
Ya
<laughs>
Sen...
şimdi e,
Onu gönderdi. Git sen çalış diyor.
ya
Ha, bunu mu gönderiyordu tarlaya?
Tabii dışarı gitti, dışarı.
ya şimdi e, elbette eşimin düşünceleri doğrultusundaydı.
Ankara dışı şeye. <laughs>
E, Benim benim düşüncelerim de.
Senin düşüncelerin. Ama babana da karşı gelemezdin haliyle.
Şimdi babam eşimin dedesi gibi e, çok da katı değildi. Yani e, oturup konuştuğunda bazı şeyleri e, kısa sürede anlıyordu.
Hmm.
<laughs> Yani dedesine göre daha aydın görüşlüydü benim babam.
Evet.
Çabuk çabuk kavradı, yoksa her seferinde karşı çıkardı arıcılığın
Bak savunmaya geçti. <laughs>
Bak ne diyor, savunmaya geçti diyor.
gelişmesinde.
Savunmaya geçti bak. <laughs>
Ya şimdi
Bana ettikleri eziyetler haberleri yok diyorsun <laughs> diyor. Şimdi savunmaya geçti diyor.
<clears throat> ya şimdi elbette bir yeniliğin e, o bir yere gelmesi, böyle insanların bir çırpıda bunları benimsemesi, kabullenmesi o kadar kolay bir şey değil.
Evet.
E, yani insanın ne kadara yararına olursa olsun. Burada da böyle böyle ufak bir karşı çıkış oldu eşimin anlattığı gibi.
Hı hı.
Ama daha sonraki aşamalarda e, hiç arıyla tanışmamış bir insana sen arı çok güzeldir diyorsun. Şimdi e, şimdi hayır, bunu bunun zevkli tatlı bir tarafı var mıdır yani arı insanı soktuktan sonra?
Gelip sokuyor adamı, acı diyor, yakıyor, şişiriyor.
E, doğal olarak karşı çıkıyor ama daha sonraki süreçte e, uyum sağladı. Uyum sağladı.
Gelirini görünce uyum sağladı.
Uyum sağladı. Ayrıca işte eşim de bahsetti. E, ekonomik getirisini kendi gözleriyle gördü.
Gördü.
Gördü, karşılaştırdı diğer elde ettiği ürünlerle, yetiştirdiği, ticaretini yaptırdığı, yaptığı işlerle.
Yani bağ bahçe işindeki gelir ile arıdan elde ettiği geliri mukayese edince arıcılığı ön plana çıkardı.
Balın, tabii tabii, tabii. Tabii tabii daha kar, karlı bir iş olduğuna o da e, karar verdi, kanaat getirdi. E, böylece biz arıcılığa doğru yöneldik. Diğer işlerimizi geri atmaya başladık. En sonunda işte bugünkü noktaya geldik.
Bugün noktaya güzel. Peki Nezaket Hanım, e, kaç yıl oluyor?
otuz yıl.
otuz yıl.
otuz yıldır bu işle uğraşıyorum ben.
Bu işler yani otuz yıldır arıcılığa devam ediyorsun.
Arıcılığa devam ediyorum.
Peki o ilk yıllarda eşin sana yardım ediyor muydu?
Eşim Ankara'ya gitmişti. Hani düğün oldu, borç var filan diye.
Çalışmaya gitti, borçları ödemek için.
Kayınpederim gönderdi. Ha, sen git dedi, biraz inşaatta sağda solda çalış ki para gelsin eve.
Biraz kurbet yap.
Ha, biraz git dedi. Tabii birçoğunu eşim duymuyordu.
Yani sizin e,
Tabii hepsini de ben eşime aktarmıyordum. Çünkü yani ne gerek var dedim.
aferin akıllı kızsın sen ya. <laughs>
Zaten aktarsam ne olacak ki? Babasına ne diyebilir ki?
Ne diyebilir ki yani?
Yani hiçbir şekilde bazı şeylerini duymamıştır. Yani duymadığı için de hemen savunmaya geçti zaten.
Savunmaya gel.
E, Orada biraz bundan sonra anlatsam gerekir mi?
Ya şimdi
Gerekmez.
Şimdi babama babama haksızlık etmemek lazım.
Çünkü kayınpederim
Yani nihayetinde bu, tanıyorum babamı, o da benim babam.
Yani diye,
Yani ama işin sonucuna baktığında bir sahiplenmesi, hem gelininin sahiplenmesi hem yaptığı işi sahiplenmesi ortaya çıkıyor.
evet. Ama bir bir yerde efendim bir gelin eve gelecek, kayınpederine karşı efendim ayrı bir e, üretim e, türü olan, metodu olan ortaya koyacak.
Metodunu ortaya koyuyor.
Kayınpederi ona ya senin ne işi var bu sinekle diyecek, o yine ısrar edecek onu yapmaya. Tarlaya gitmeyecek. Bu da epey biraz yürek ister yani bir.
Şimdi size arıcılıkla ilgili gene bir örnek vereyim. Biliyorsunuz arıların kraliçelerini değiştirirken buradaki bu bölgenin kendi kraliçesini atıp yerine Kafkas kraliçeyi vermek istediğimizde eve yeni bir gelin geldiğinde ne tür zorluklarla karşılaşıyorsa onlar da kraliçeyi kabul edip etmemekte o tür mukavemet çıkartıyorlar. Zaman zaman hani bizim değiştirmek istediğimiz kraliçeleri öldürebiliyorlar. Ne kadar kaliteli olursa olsun.
Anladım.
Çünkü kovanın içerisindeki ırk başka, sizin getirdiğiniz kraliçenin ırkı, ırkı başka.
Ana ırkı başka. Hı hı.
Şimdi bir gelin babasının evinden bir genç kız bir başka eve gittiğinde o evdeki yaşam biçimi farklı, gelenek görenek farklı, hele ki başka bir köye gitmişse.
O düzene uyması lazım.
Şimdi bu tür zorluklar ister istemez oluyor. Yani bizim evimizde de buna benzer zorluklar mutlaka olmuştur.
Evet.
Ben duyum ya da duymayayım. Ama işte eşimin anlattığı şeyler bunlar. Eşim bunların hepsinin üstesinden geldi.
Geldi.
Geldi yani başardı ki
Başardı. Önce sükunetle, sonra sabırla, sonra elde ettiği ürünle beraber, üründen gelen ekonomik gelirle beraber kendini kabul ettirdi.
kanıtladı. Evet, kanıtladı, kabul ettirdi.
Kanıtladı.
Yani birçok insan bugün ülkemizde, köyümüzde, yani özellikle kadınlar e, bu konuda başarılı olamıyorlar ne yazık ki. E, bu baskı altında eziliyorlar. Gittikleri, gelin gittikleri yerlerdeki e, gelenek, görenek, örf, adetleri kabullenmek zorunda kalıyorlar. Yani siz bir kovan arıyla gideceksiniz ve bundan sonra siz bu arıcılığı yapacaksınız diyecek.
Kayınpederine diyeceksin ki ben arıcılık yapacağım burada. Ben sen de istediğini yapmam.
Yani diyecek.
Ben sana tarlaya gelmem.
Ekonomik yönden güçlü olmayan, e, sosyal yönden güçlü olmayan gelinler de ne yazık ki bu çıkışı yapamazlar.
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 Yapamaz.
Ama işte biz de böyle bazı tesadüfler sonucunda e, başarıya ulaştık.